Evet arkadaşlar, oğlum şu köyü versene. Herkese merhaba. Bal sağımına geldik arkadaşlar. Artık zaman geldi. Buradaki arımızın balını sağacağız. Sağlayacağız. Ben buna Temmuz'un 5'i neydi? Ana ızgarası girdim. 10 gün oldu. Büyük ihtimal yavruları bitmiştir. Öyle düşünüyorum. Şimdi bal sağımımızı yapacağız. İnşallah kazasız belasız alırız. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Büyük ihtimal bir de kontrol edeceğiz bakalım. Oo, hala bal akımı devam ediyor arkadaşlar. Burada göstergesi balın fazla olduğunu yer kalmamış herhalde. Ama biz sonuçta alacağız. Bıçak almadık. O oldu. Evet. Andırıyor. Tabii bu arada propolisimizi de alalım. Çıtaların üzerinden. Sıkıntı olmasın bize. Ya bu saatte çocuğun dışarıda ne işi var ya? Git evinde otur.
Tam düşündüğümüz gibi şurada az bir şey yavru kalmış, o önemli değil. Burada kalmamış. Bakalım. Yani arkadaşlar bu tarafa yarıya kadar sırlamış. Bu tarafı komple sırlamış. Şimdi hazırlık yaptık ama biz gene de bakalım. Duruma göre bakalım. Arkadaşlar bunlarda dahi bal var yani. Şunlarda bal dolu. Yani öyle böyle değil. Yani buraya kadar sırlamış. Sıkıntı yok bu konuda. Biz bu balı hasat edeceğiz. Artık katı indirelim. Çünkü arı oy.
Yardım edeyim mi?
Vay anam babam vay. Metal gitti ya.
Yani arı çok müthiş. <laughs> Buralara kadar çalışmış. Saldırmaya başladılar. Şimdi arkadaşlar alt kattan da alacağım da sebebini de gelince söyleyeyim. Ben bu arıyı böleceğim. Böleceğim için balını alacağım bir kısmını. Bismillahirrahmanirrahim. Yani yapacak hiçbir şey yok. Zaten fazla da almayacağız. Büyük ihtimal alamayız. Çünkü burada duvar çatısı yavru var. Hiç de alabildik. Çünkü bu arıyı biz böleceğiz. Ana arı yetiştirdim arkadaşlar. Yeni bir ırk değişimine gideceğim. Tamam. Bundan başka da yok. Şuradaki çıtayı versene. Gördüğünüz gibi bir polenli ballı bir çıta gireceğim buraya. Duvar çıtası. Tamamdır. Tamam, verme. Bir dakika. Şunu da alayım.
Evladım. Sallanmıyor bile. Balı ziyan etmeyeyim dedim ama mecbur alacağız arkadaşlar. Bunları alıp şuraya koyalım. Bunlar hep bağlar. Bereketli geçti. Bu kovanımız hiç oğula gitmedi arkadaşlar. Bayağı bir bereketli oldu. Allah herkese böyle bal almak nasip etsin. Yakında köye gideceğiz. Köydekileri de alacağız. Oranın da çekimini yapacağız. Bu damızlığımızın bir parçası. Buradaki yavrular önemli değil. Bunları keser alırız. Şurada da var. Onları da keser alırız. Sonuçta çıkmak üzereler. Koca ballı çiteyi bırakmaya gerek yok. İnşallah yakında köydekileri de alacağız. Şimdi bir arkadaş demişti ki bana, oğula giden arıdan damızlık olur mu demişti. Ben de dedim ki yani genetik olarak bütün arılar gider. Oradaki damızlığım, buradaki damızlığı oğula gitmişti. Bölmüştük, parçalamıştık. İkişer çıta bölmüştük. Siz de biliyorsunuz. Bu da geçen senenin onun parçası bu da. Hiç oğula gitmedi. Yani onu da söyleyeyim.
Maşallah. İnşallah köydekiler de hemen hemen böyle. Bazısı iyi, bazısı kötü. Bazısı işte iyi bal var, bazısında az bal var. İnşallah oradan da iyi ballar alacağız. Tabi bazı kovanlardan. Allah'ımıza bir şükürler olsun ki. He, bir de şöyle diyeyim, yani sen buna şeker vermişsin, besleme yapmışsındır demiş dersen, kesinlikle bunda şeker verilmedi bu araya. Kesinlikle. İlkbaharda hiç verilmedi. Besleme yapılmadı. Arının kendi yapmış olduğu bir balı bu. Arkadaşlar. Yani doğal. Ben zaten hiç şeker kullanmadan çalıştığım için bir ilkbaharda şerbet veriyorum. Araya gelişsin büyüsün diye. Ondan sonra arıları böldükten sonra orada gitmesin diye. Bu sene böldük ama birazcık da sıkıntı yaşadık orada. Yani bir daha da bunlara şerbet beslemesi yapılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim müşterilerim çok fazla olduğu için, şeker kullanmadığım için çok beğeniliyor. Takdir alınıyor. Ondan dolayı da arkadaşlar ben kovanımda Nisan ayında kullanırım. Mayıs ayında, Mayıs'ın başında bir daha şerbet kullanmam. Arılar bölündükten sonra bir daha Bir daha kullanılmıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani yorum yaparken işte şerbet vermişsindir buna, yüklenmişsindir. Kesinlikle bir gram şerbet yok bu arkadaşlar. Arının kendisinin yaptığı bir bal. Görüyorsunuz bakın. Komple full bal. Artık zamanı geldi. Alam dedik. Yani tutmakta bile zorluk çekiyorum ya. Ağır çok. Arkadaşlar. Şuna baksana ya. Maşallah. Herkes seyredenler maşallah desin. Herkese böyle bereketli bol olsun. Tabii köyde de bu kadar dolu dolu bal var mı? Var. Oradakiler biraz sıkıntı yarattı arkadaşlar. Böldüğüm halde bu sene biraz bölmeyi fazla yapmışım. Ondan dolayı biraz orada sıkıntı yaşadık. Şükürler olsun ya. Şimdi arkadaşlar şurada ufak kovanlar var. Gösterelim. Bu en baştaki saf karniyol, onun yanındaki liküstika saf getirdim iki tane. Şimdi onlardan şey aldım. Örnek. Onlardan da 10 tane ana arı üreteceğim. Zaten memelere baktım. Hemen hemen 9 tane var. 9 tane de yaparsak bu iş bir daha zaten ana yetiştiremeyiz. Bu son. Bakalım. Lüküstika'yı deneyeceğim. Şuraya bak maşallah ya. Teburlara kadar bağlı olmuş ya. Şuraya bak. Şuraya bak. Ay maşallah, ay maşallah. Şuraya bak arkadaşlar. Yani ne desin bu arı ya? Çok güzel bal yaptı. Bu arı hiçbir şekilde ol belirtisi vermedi arkadaşlar. Hiç. Kışa 5 çıtayla girdi. İlkbaharda 3 çıtaya yakın 3 çıta falan çıktı. Tahminim. Zaten videoları var. Şuraya bakın. Şimdi artık bundan sonra arı yemeğe geçer ama benim burada bir ağacım daha var. Daha çiçek açmadı arkadaşlar o.
Gelirken bir kontrol ettim. Tomurcuklanmış. Şimdi topladıklarını kendisine toplasın. Bundan sonra bunları bölme işlemi yapacağız. Böldükten sonra arkadaşlar işte bir 10 tane lükstika yapacağız. Bir de onu deneyeceğiz bakalım bu sene. İnşallah herkes iyi bir sezon yaşamıştır. Aşağıya bal koymamış da yukarıya petek örüp bal koymuş ya. Yani arkadaşlar bakın ben buraya 3 çıta koydum ama büyük ihtimal bu arı büyük buralara petek atacaktır. Eğer bal akımı biraz hala da devam ediyor. Getiriyor. Daha öbür ağaç dediğim gibi öbür ağaç çiçek açmadı da daha oradan da gelir. Ama ben onu şuraya ham petek vereceğim birkaç tane daha. Şuraya bak. Ey gözünü sevdiğim ya. Şuraya bak. Yani işte onun için bu aradan biraz fazla ürettim. Bundan 20 tane daha yaptık. 20 tane daha yaptık. Bu arada şimdi azıcık da lükstika yapacağız. Bakacağız. Bizim. Ay maşallah. Ay maşallah. Bugün alan mı almayayım diye düşünürken artık dedim almamız lazım. Çünkü köyde Ağustos'un 10'u falan tahminim mal alıyoruz. Ama Temmuz'un 25'inde büyük ihtimal gideceğiz, bakacağız. Olanları alacağız. Açık olanları bırakacağız. İnşallah orada da güzel bir iyi bal sezonu yaşarız.
İşte arıyı bunu onun için seviyorum arkadaşlar. Bundan dolayı arkadaşım birisi demişti bana, ya oğula giden arıdan damızlık olur mu? Ay be, bereledik ya. Tüh. Böyle bal yaparsa bu arı gitmiyor arkadaşlar. Yapmıyor. Peteği de zedeledik. Tüh. Neyse. Allah öyle istemiş. Bakın. Gördüğünüz gibi zedelediğimiz yer açıldı. Burası komple dolmuş, sırlanmış. Allah bereket versin. Şimdi nereden bakarsan tahminim bir 30 kilo çıkar gibi geliyor. Şunu da halledelim. Alın onu da. Fırçayı verelim. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki arının sakin elbise giyip aldınız. Arkadaşlar arının balını alırken sinirlenir. Gördüğünüz gibi biz bir kat daha koyduk. Hep aynı yeri silkelemedik. Dikkat ettiyseniz katı koyduk. 3 tane attık buna. Onlar da polenli. Bir tanesi boş çıta var içinde. İki çıta daha ham petek verdik mi bu arıya, işine devam etsin. Çünkü biz bunu böleceğiz. İki çıta iki çıta sabit anasını bırakacağız. Alacağız onu, ayıracağız. Bunu da iki çıta iki çıta. Ligustika'dan yaptığımız arı memeleri var. 9 tane saydım az önce. 9 tane. İnşallah onlar da işte bu ayın sonunda çiftleşir. Ayın başında da büyük ihtimal yumurtlamaya başlar. Herkese bereketli sezonlar dilerim. Sağlıcakla kalın.